Çarpmayın.
Yavaş.
Yavaş.
Başına dikkat edin. Başına dikkat et, çarpmasın. Dikkat et.
Çek, otur sen, otur sen, bastır şunu. Tamam, tamam.
Tut başını.
Yanında kal. Bastır.
Yavaş.
Bastır oraya.
Şu müştemilata da bir bakalım.
Bas, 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 bas!
Kalk. Hadi. Geç. Çık şuna. Kes. Hadi.
Araba.
Hadi.
Araba seni kaçıracaktı. O yüzden indin sen aşağı. Ondan senin silahın var. Kocanı öldürecektin sen.
Hadi. Kes şunları. Birazdan cehenneme döner burası. Hadi.
Silahımı ver. Silahımı getir!
Hasan babamı hastaneye götür. Abimin yanında dursun.
Aileni koruyamadın. Git oğlunun başında dua et diyorsun değil mi?
Sen?
Evde polis var. Burada kalacağım.
Bunu kim yaptı bul.
Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi.
Tamam mı? Ver. Çık.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah. Yürü.
Nereden geldi silah sesi?
Komiserim bu taraftan geldi.
Arka tarafı dolanın siz hadi.
Yürü, yürü. Çabuk. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım?
Ne oluyor yenge?
Balkan'a bakmaya gitmiştim. Hemşireyi kaçırıyordu. Peşlerine düştü.
Yenge bir sakin ol. Tane tane anlat.
Tamam. Ben tane. Baba Balkan'ı bulmaya aşağı indim. Bu Balkan'ı bıçaklamış. Kız da görmüş. Ondan sonra ben seslerini duydum. Peşlerine düştüm. Kızı kaçırıyordu. Peşlerine düştüm. Ondan sonra kızı hırpalamış. Belki de öldürecekti. Sonra bana da saldırdı. Korktum. Korktum. Balkan. Balkan öldürdüm dedi. Balkan öldü mü Kartal?
Abi polisler. Al bu ikisini. Riva'daki eve götür. Silahı da al.
Hayır. Hayır ben polise gideceğim, hayır.
Ne diyorsam onu yapacaksın.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.